Merhaba, sizi seviyorum. Umarım her şey yolundadır. Hadi seninle birlikte bugün minik bir EFT reset yapalım. Sinir sistemini regüle edelim. Çok hızlı bir şekilde o gerçekleşecek bu, emin ol. Hiçbir şey düşünmene gerek yok. Sadece belirli yerlere dokunacağız. Benimle birlikte yap lütfen. Nefes al, derin nefes al, ver. Ve bedenin yumuşamasına izin ver. Başka hiçbir şey yapmaya gerek yok. Başlayalım. Evet, hadi başlayalım. Şimdi elin dış kenarıyla başlayacağız. Hiçbir önemi yok. Sağ eli de kullanabilirsin, sol eli de kullanabilirsin. Ama önemli olan elin dış kenarındaki bu kısma iki parmağımızla tık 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 yapacağız, okey? Ve derin nefes alıp vermeni istiyorum. Bunları yaparken her seferinde, tamam mı? Burnumuzdan alıyoruz. Karnı şişiriyorum. Rahat bir şekilde de veriyorum. Rahat ve uzun bir şekilde nefesi veriyorum. Şu an ne hissediyorsam hissetmeme izin veriyorum. Bedenim güvende ve bu hissi taşıyabilecek kapasitedeyim. Güvendeyim. Hissetmeme izin veriyorum. Şimdi kaş başlangıcı, buraya geçiyoruz. Buraya şu şekilde eyebrow, bizim kaşımızın başladığı yer. Burayı uyarıyoruz şimdi. Bu gerginlik çözülmeye başlıyor. Bedenim benden kaçmıyor. Benimle birlikte rahatlıyor. Gerginlik çözülüyor. Harikasın. Göz kenarı şurası. Ya sağı yapabilirsin ya solu yapabilirsin. Hiçbir şekilde fark etmiyor. Başlayalım. Sinir sistemim gevşemeye başlıyor. Eskiden tehlike sandığım şeyleri artık sakinlikle görebiliyorum. Bedenim gevşiyor. Bedenim gevşiyor. Evet, devam edelim. Göz altımız. Sağ olabilir ya da sol olabilir. Hiç fark etmez. Tamam mı? Derin nefes alıp vermeyi unutma lütfen. Bu duygunun geçip gitmesine izin veriyorum. Artık tutmam gerekmiyor. Bırakıyorum.
Bırakıyorum. Evet, şimdi burun altımız şurası. Buraya taplıyoruz. Nefesim açılıyor. Bedenim yumuşuyor. Bu an benim için güvenli. Harikasın. Çene. Direncimi fark ediyorum ve ona izin veriyorum. Direnç bile benim iyileşme hızım. Dirence bile izin var. Dirence izin var. Köprücük kemiklerimize geçiyoruz. Şimdi olabildiğince lütfen omuzlarının da gevşemesine izin ver. Omuzların öne doğruysa lütfen bir derin nefes al ve omuzlarını gevşet. Sanki omuzlarındaki bir şeyleri bırakıyormuşsun gibi hissedebilirsin. Okey. Şimdi köprücük kemiklerimize buraya tap yapmaya başlıyoruz. Tüm eski enerjinin çözülmesine izin veriyorum. Bedenim artık rahatlamayı hatırlıyor. Rahatlamayı hatırlıyorum. Rahatlamayı hatırlıyorum. Şimdi koltuk altımız hiç fark etmez. Sağ ya da sol, tamam mı? Ben böyle yapacağım şimdi çünkü öbür türlü gölge olacağı için. Koltuk altımızın dört parmak altındaki yere vurmaya başlıyoruz. Tık tık yapıyoruz. Çok güçlü bir şekilde değil, sadece orayı uyarıyoruz şu an. Bu duyguyu taşımak zorunda değilim. Bedenim benim için bırakıyor, çözüyor, hafifliyor. Bedenim hafifliyor. Bedenim hafifliyor. Şimdi başımızın üstüne geçelim. Şöyle alnından bir düz çizgi çekiyormuş gibi yap ve parmağın burada bir yerde kalsın. Sakin ol, omuzlarını yine gevşet, omuzlarını sıkma. Okey. Dilini damağından ayır. Gözlerini de hafif bir boşluğa bakışını ayarlayabilirsin. Yani bir yere net bir şekilde odaklanmana gerek yok. Şu an zaten beni duyuyorsun. Nereye tıklattığımızı da görüyorsun.
Şöyle göz kasını bile salabilirsin şu an. Tüm sistemim yumuşuyor. Güvende, esnek ve açık hissediyorum. Kendime dönüyorum. Güvendeyim, açığım. Güvendeyim, açığım. Harikasın. Umarım hoşuna gitmiştir. Şimdi derin bir nefes alıp verelim istiyorum birlikte. Burundan alıyoruz ve yavaş bir şekilde ağızdan veriyoruz. Güvendeyim. Teşekkürler. Bu videoya her zaman dönebilirsin ve gün içerisinde olabildiğince aklına her geldiğinde bu videoyu, daha doğrusu bu yaptığımız hareketleri yaparsan sinir sistemini o kadar hızlı bir şekilde düzenleyebilirsin. Ve unutma, elin dışıyla başlıyoruz. Alından gözler, dudak üstü, çene, köprücük kemikleri, koltuk altı ve başın üstüne. Sadece yapmamız gereken şey bu. Hoşça kal, bye.